üç, iki, bir.
iki, bir, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün e, ok atmaya çalışacağım. Ok veya silah bilmiyorum. E, şimdi ilk topumuzu atacağız Meryem çık.
Ve burada
Topumuzu atacağız. Hangisine gelirse onu onunla vuracağız. Oka geldi arkadaşlar. Şimdi biz e, geçip geliyoruz. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. O okla atacağız. Gördüğünüz gibi kahramanlar var. Onları vurmaya çalışacağım. Ben şuradayım. Beni göremeyebilirsiniz. Şimdi vuracağım bir tanesini. İki tane vurdum. Bir tane vuracağım. O yüzden bir tanesini geri koyuyorum. Spider-Man'e. Biraz şöyle aralıklı yapayım. Bu eğlendi. Bu dursun. Arkadaşlar şimdi diğerini atacağım. Biraz ben uzaktan atacağım. Çünkü <laughs> evet, Meryem de göremiyor.
arkadaşlar ben buradayım.
Biraz uzağa gideyim. Arkadaşlar göremeyebilirsiniz beni. Bir tane düşürdüm. O tam düşmedi. O yüzden bunu şöyle koyalım tekrar. Bunları şöyle alalım. Kamerada görünüyor mu karakterler? Şöyle dursa evet görünüyor. Ver bakayım. Arkadaşlar şimdi şeyi vuracağım, Batman'i. Yani bilmeyenler için Batman siyah olan, siyah olanı vuracağım. Arkadaşlar olmadı. Şöyle.
Arkadaşlar
Attı. Arkadaşlar Spider-Man sayılmaz. Şöyle yapalım. Bunu almayalım. Dursun bu. Son iki tane kaldı. Bir şuradaki, bir bu, bir buradaki, bir de buradaki. Hemen atalım da Meryem.
çok az kaldı.
Arkadaşlar şimdi şimdi videoyu durdurup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Dur bir. Arkadaşlar biraz arkaya gideceğim. Ben sen görün tek kameraya. Görünüyor musun?
Görünüyor.
Düşmedi ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama video sonra söylemeyeceğim ya da.
Ama tam öyle saçma. Tamam, hemen buradan. Vurdum sayılsın.
Değil mi?
Arkadaşlar diyeceğim de yok, hiç sayılmasın burada.
Oynadı.
Değil mi? Çünkü vurmadım tam.
Şimdi vuruyorum. Ah be arkadaşlar, video kesin uzun olacak değil mi?
Çok uzun.
üç dakikayı geçti şu an. üç buçuk dakikaya gireceğiz. Biraz uzağa gideyim. Allah.
Bu
Yes, vurdum be. Sıra Spider-Man'de. Şunu alalım. Ben alırım da. Bunları şöyle koyalım kenara.
Spiderman tek kaldı.
Arkadaşlar bu video için çok uğraştık. Videoyu oradayken e, topu vururken falan ondan sonra çok uğraştık. Topu alma, sonra karakterleri dizme, oku atıp e, şey yapma falan çok uğraştık. Siz ama yeterince abone olup destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Ama
Spider-Man düşmedi ya. Bir tık öne koyayım. Düşmedi çünkü. Arkadaşlar <laughs> olmadı.
Spiderman'imiz az önce
Arkadaşlar ben ayakta vuracağım.
ayakkabı.
Ah be. Oturarak vuracağım, vazgeçtim.
Arkadaşlar acaba kaç like alacak ya?
Oo, arkadaşlar dönüşünü gördünüz mü?
Aha, çok iyi.
He, sen gördün mü dönüşünü?
Aha.
Çok iyi döndü. Değil mi?
Hmm.
Attığımda öyle bir döndü ki. Müthişti yani. Of, havada takla attı. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben sen de iki tane karakter al. Al iki tane kameraya göstereceğiz. Arkadaşlar hepsini göstereyim. Spider-Man, Hulk, Kaptan Amerika, Batman ve Iron Man.
Batman.
Demir Adam yani. Hepsini ben iki, ben üç tane tutuyorum. Sen de bunları tut. Şöyle. Gel gel. Abone olmayı unutmayın.
Ha.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın. Benim unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Bay bay.
Bay bay.